Ankara Üniversitesi öğrencileri yürüyüş yaptılar ve açıklama yaptılar. Biz okullara ölmeye değil okumaya geliyoruz diye. Neden? Çünkü arka arkaya gençlerden intihar haberleri geliyor. Asansör kazaları geliyor. Barınma sorunları var. Kışı nasıl geçireceğiz diye düşünüyorlar. İktidarın gençleri ise rahat. Bakınız gençler kimi örnek alacaklar? Neden biliyor musunuz? O günlerin İmam Hatipleri yirmi sekiz Şubat'ta çok başarılıydı. Çünkü önlerinde engel vardı. O engelleri aşmaları gerekiyordu. Şimdi ise öğrencilerin kafasında şu var. Nasıl olsa bizimkiler iktidarda. Kısa yoldan iktidarın gençlik kollarına gireyim. Kısa yoldan milletvekili adayı olayım. Hatta milletvekili adayı olmazsam bakan yardımcısı olayım. İktidarın genel merkezinde kokain üfleyeyim. Ne, kokain ne yapılır ben de bilmiyorum ki. <laughs> Çekiliyor galiba değil mi? Ve bu yolla ve bu yolla lüks arabaların peşinde koşayım. Böyle bir gençlik mi arzu etti Necip Fazıl? Böyle bir gençliğe mi seslendi Ali Fuat Başgil? Kim bunların hesabını verecek? Çünkü gençlerin örnek alacağı güzel örnekler kalmadı. Uzun yıllar sürüp tırnaklarıyla başarı hikayesi yazmış insanların güzel örnekleri kalmadı. Kısa yoldan zenginleşmeler. İşte gençlerin neredeyse bir idol diyorlar onlar, gördükleri futbolcularımızın haline bakın. Sanatçıların haline bakın. Bir fon kuruluyor. Mesele bir şu futbolcu bu futbolcu değil. Sadece o futbolcuları çok sevdikleri için gençlere, çocuklarına oraya, o futbolcuların isimlerini veren aileler şimdi ne hissediyorlar? Peki yüzde bine kadar varan, iki bine kadar varan faizler nasıl bu futbolcuları ikna etti? Daha vahimine biliyor musunuz? Bakın yedi Nisan'da bu iş ortaya çıkıyor. Şimdi Aralık ayındayız. yedi Nisan'da banka başvuruyor yargıya. Futbolcular da değil, savcılık da değil. Çünkü banka işlemleri açısından çok sakıncalı bir durum var. Kendilerini riske etmemek için. on bir Nisan'da dört gün sonra Seçil Erzan tutuklanıyor. Bu dört gün içinde kaçabilirdi. O dört gün sonra tutuklanıyor. Ve Cumhurbaşkanı Nisan ayı içinde futbolcularla bir havaalanında buluşuyor. Ve havaalanında yanındaki bakanlardan Süleyman Soylu'ya bütün bu işleri o yapar, iyi biliyor. Kimin ne işi kotaracağını iyi biliyor Sayın Cumhurbaşkanı. Diyor ki söyleyin Hakan Ateş'e, Denizbank'ın genel müdürüne bu işi halletsin, bu zor bir iş değil. Zor bir iş değil dediği şey, halledin dediği şey bankacılık kanunun açık bir şekilde ihlal edilmesi. B D D K'ya bir, biri, birisi böyle bir işlem yapsa B D D K o bankayı ve o kişiyi bankacılık kanununa muhalefetten birçok işlemden e, şey kılar, yasaklar onu. Ve şimdi Sayın Cumhurbaşkanı haberi yokmuşçasına hukuka, hukuk karar verecek diyor. Muhtemeldir ki bakın söyleyeyim, hukuka da bir başka yoldan haber gidecek. Bu önemli bir şey değil, kapatıverin bunu diyecekler. Ödeyebildiği bir borç yüzünden bir üniversiteyi kapatanlar, Çok daha küçük bir miktarı bir borç ve ödeyebileceği bir borç için bir üniversiteyi kapatan iktidar, şehir üniversitesini bugün batık şirketleri kurtarmak için, kur korumalı mevduatı adı altında yapılan soygunların önünü açmak için ve bu şekilde fonların arkasındaki düzeni koruma, kurtarmak için bankaların milyarlarını gözden çıkarabiliyorlar. Çünkü onların dünyaları değişti artık. Onların idealleri değişti. İşte değerli arkadaşlar, bugün torba yasa geliyor. Bu torba yasaya zihniyet açısından bakacaksınız değerli milletvekili arkadaşlar. Sadece maddelerden değil, zihniyet nedir biliyor musunuz? Sayın Mehmet Şimşek demiş ki bu torba yasa yapısal reform. Yapısal reform falan değil. Olan şey çok açık. Yapısal reform ne olurdu biliyor musunuz? Bu torba yasada gelir adaleti çok bozuldu. Ücretlilere imkanlar tanıyalım. Yıllardır milletin kanını sömüren rantiyeyi vergilendirelim deselerdi bir yapısal reform olurdu. Maddelere tek tek bakın. Hepsine muhalefet edeceksiniz. Sert muhalefet edeceksiniz. Ücretlilerin asgari ücret düzenlemesini yılda iki kez olan düzenlemeyi yılda bire indirecekler. Açık gözler. Yani Ocak ayında bir zam yapacaklar. Bir yıl boyu enflasyon yüzde ellilerde altmışlarda seyredecek, o zam sabit kalacak. Tekrar düzenleme yapmayacaklar. Ama diğerlerine, e, kamu özel işletmeler, köylere, K K M'lere özel şartlar getirecekler. Asgari ücret açlık sınırının altında asla olamaz. En az on yedi bin lira olması şarttır enflasyon oranlarına bakıldığında. Daha aşağısı milleti açlığa mahkum etmektir. Ve bu asgari ücretin yılda bir kere düzenlenmesi ise zulümdür. Zulümdür. Geçen sene de böyle yaptılar. Geç, bu, bu yıl içinde. Haziran ayında biliyorsunuz enflasyon oranlarını düşük tuttular ki Temmuz ayında yüksek bir ücret vermemek için. Ücretler söz konusu olduğunda her gün yeni yeni engeller çıkaracaklar. Ama biraz sonra değineceğim bazı kesimlere de özel ikramiye devlet kasasından bir takım e, kayırmalarda bulunacaklar. Çarpıcı bir misal vereyim. iki yüz lira var ya şimdi e, hepimizin bildiği en büyük banknotumuz iki yüz lira. iki bin dokuz yılında çıktığında kaç ekmek alıyordu biliyor musunuz? iki yüz lirayla iki bin dokuz yılında bir vatandaş kaç ekmek alıyordu biliyor musunuz? beş yüz ekmek alıyordu, beş yüz. Bugün kaç ekmek alıyor? yirmi ekmek alıyor. Düşünün. iki bin dokuzda iki yüz lirayla kaç ne litre mazot alınıyordu biliyor musunuz? doksan iki buçuk litre mazot alınıyordu. doksan iki buçuk litre. Bugün, bugün alınan mazot beş nokta üç litre.
Paramız erimiş, maaşımız erimiş. Peki halkın parası ve maaşı erirken kimlere kıyak çekiliyor, gelin size söyleyelim. Şimdi bir, bu şeyde, bu torba yasada kamu özel işletme köy müteahhitlerine şu meşhur köprüleri, havaalanlarını yapıp da hazineden e, gider şeyleri karşılanan, teminatları, garantileri karşılananlara K D V istisnası yirmi, otuz bir Aralık iki bin yirmi sekize kadar uzatılıyor. otuz bir Aralık iki bin yirmi sekize kadar. Yani bir seçim dönemi için uzatılıyor. Dövizini yurt dışında tutanların yurt dışından hizmet ihraçları ile ilgili kazançlarda vergi istisnası yüzde elliden yüzde seksene çıkarılıyor. Yani bir şekilde parasını dışarı çıkarmış, şimdi geri getiriyor. Bu bir gelir. Veya dışarıda kazandığı parayı getiriyor. Yüzde sekseni vergiden istisna. Vatandaşların vergisinden hiçbir istisna yok. Ve bu istisna Cumhurbaşkanı kararnamesiyle, Cumhurbaşkanı'na verilen yetkiyle yüzde yüze çıkabiliyor. Yani hiç vergi ödemeden de Cumhurbaşkanı birinin parasının Türkiye'ye getirilip burada sisteme sokulmasına izin veriyor. Yine kur korumalı mevduat, şu meşhur soygun, büyük soygun, büyük tefecilik. yedi yüz milyara mal olan milletin tefeciliği. Katılım hesap bunlara, bu hesaplara uygulanan kurumlar vergisi istisnası otuz bir Aralık iki bin yirmi üçte bitiyordu. Şimdi altı ay daha uzatılıyor ve Cumhurbaşkanı'na tekrar uzatma yetkisi veriliyor. Yani iş faizciyse, iş sahtekaraysa, iş e, hiçbir üretim yapmadan para üzerinden para kazananlaraysa devletin eli cömert, ona yapısal reform diyor. Ama iş ücretliyse, iş emekliyse, iş engelliyse, iş e, muhatap çiftçiyse, muhatap gençse devletin eli sıkı. Neden biliyor musunuz? Bunlar kendileri bu sistemi kurdular. Bu fonları kuran bu sistemdir. Sadece futbolcuların fonları değil, kurulan bireysel özel fonlar üzerinden nice servet transferleri yapıldı. İbn Haldun der ki, sultan eğer ticaret yapmaya başlarsa o devlet yıkılır. Türkiye'deki sultanı hani bir kişiyi demeyelim, bir iktidarsa, iktidarın çocukları yedi sülalesi ticaretin içine girmişse orada bereket kalmaz. Devlet o devlettir ki bütün vatandaşlarına aynı nazarla bakar. Şimdi aynı torba yasada vatandaştan iki bin yirmi dörtte yüzde elli sekiz gecikme zammı uygulayan iktidar, bu torba yasada şirketlere, batık şirketlere, yani finansal bakımdan zor duruma düşmüş batık şirketlere borç yapılandırma süresini iki yıla çıkarıyor. Vatandaşa yüzde elli sekiz e, gecikme zammı uyguluyor, bu şirketlere iki yıl Batık şirketlerin borçlarını uzatıyor. Niye battı bu şirket? Bunun hesabını sormuyor. Yine aynı pakette kamu zararı olan kurumların zararları birer birer tasfiye ediliyor. Hangisi mi? Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları. Bakın oradan çok pis kokular geliyor. Buradan söyleyeyim. Denizli Aydın Demir, Demiryolu'nu inceleyeceksiniz arkadaşlar. İzmir-Ankara Demiryolu'nu, Adapazarı Halkalı Demiryolu'nu, Ankara Konya Demir, Ankara Kayseri Demiryolu'nu. Bunların bunların toplam maliyet sapması ne kadar biliyor musunuz? üç yüz milyar Türk lirası, üç yüz milyar. Yani hesaplandığı gün ile bugünkü maliyet sapması üç yüz milyar Türk lirası. Bu torba yasayla devlet demiryollarının yedi milyar liralık zararı hazineden karşılanıyor. Sen bu zararı niye yaptın? Kime oralardan kıyakları, şimdi özellikle söyleyin Denizli Aydın'ı. Hangi AK Parti milletvekilini oralardan kıyaklar çektiniz de bu projeler zararla kapan, kapanıyor? Nedir bu e, şeyin e, e, maliyetini devlete ödetmenin e, kolaylığı? Yine benzer şekilde köyle e, bu kamu özel işletmelerinde hazinenin kaldırmak zorunda kaldığı yük, üstlenmek zorunda kaldığı yük artık bütçe gelirlerinin büyük bir kısmını yok eder, heba eder o hale.